Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çilek soslu, ipek gibi kıvamıyla harika bir muhallebi tarifi vereceğim. Çok hafif, çok lezzetli bir tatlı olacak. Ee, bunun için tenceremin içerisine şöyle dört su bardağı sütümü ilave ediyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi de ilave ediyorum. Bu malzemelerimi şöyle bir karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra altını açıyorum ve kaynayana kadar bu şekilde sürekli karıştırıyorum. Muhallebim kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Onu da bir karıştıracağım. Ve kısık ateşte iki dakika kadar kaynatacağım. Evet, yeterince kaynadı. Altını kapatıyorum. Ve üzerine şöyle bir paket, bir kutu süt kreması ilave ediyorum. Ve kremayı da şöyle muhallebiye güzelce yedirelim. İyice karıştıralım. Kremamızı da güzelce karıştırdık. Krema hem çok daha lezzetli bir hale getiriyor hem de kıvam olarak daha güzel bir kıvam elde ediyoruz krema ekleyerek. Şimdi muhallebimiz hazır. Şöyle bardaklarımızı boşaltalım. Ben bardakta yapmayı tercih ettim veya kuplarda. Muhallebimizi bardaklara pay ettikten sonra şimdi çilekli sosunu hazırlayalım. Çilek sosu için tenceremin içerisine şöyle bir kase dolusu çileğimi e, yıkadım, doğradım, ilave ediyorum. Burada üç yüz gram e, çileğim var.
Ve üzerine iki yemek kaşığı silme olacak şekilde şekerini ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ve yarım çay bardağı da su ilave ediyorum. Ve bu malzemelerimi şöyle blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdim. Ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağım. Kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Bir dakika kadar kaynatacağım. Şimdi altını kapatıyorum. Bu arada içerisine yarım çay bardağı daha su ilavesinde bulundum. Çünkü ben e, sosumun kıvamının biraz akışkan olmasını istiyorum. Böyle çok katı olmasını istemiyorum. Yani e, toplamda bir çay bardağı su kullandım. Şimdi muhallebimizi de buluşturalım. Muhallebinin üzerine sosunu da ilave ediyorum. Şimdi muhallebimizi buzdolabına kaldıralım. iki üç saat kadar dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Muhallebim soğuduktan sonra bu şekilde süslemesini yaptım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, hafif, kıvamı çok yerinde. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.